Herkese merhabalar. Bugün 1.8.3 tanıtımı yapıyoruz. Şu anki skinim. Şöyle göstereyim. 1.8.3'te böyle değişik kapılar, değişik çitler falan gördüğünüz üzere. Yeni bloklar. Şu tipsizleri görüyorsunuz. Şu tiplere bakın, şu tiplere. İşte onlar artık kendi hani ekinleri yapıyorlar ya. Onları işte biçip tekrar ekebiliyorlar. Ay şu tiplere bakın. 1.8.3'te bir de şu tiplere bak. Şunlar var. Bir de gardiyan diye bir şey vardı. O lag yüzünden olmuyor. Bakın. Şunu da bu neydi adı bunun? Enes.
Endermite.
Ha işte.
Endermite.
Endermite'da. Bak şu lag'ı görüyorsunuz yani. O yüzden olmuyor. Neyse. Şu süngerleri görüyorsunuz. Bunlar şu an suya inmiş bir durumda. Evet arkadaşlar. Birkaç bölüm sonra tekrar görüşürüz. Kapa.